Ben inşaat mühendisiyim ve bir inşaat firmasında, yabancı bir firmada Mali'de görev almaktaydım şantiye şefi olarak. Bizim şantiyemizde çeşitli ülkelerden oluşan bir ekibimiz vardı. Başka ülkelerde işte Mısırlı olsun, Lübnanlı olsun. Gerçekten orada çok tedirgindik. Biliyorsunuz ki bir Afrika ülkesi, ülkemiz gibi sağlık hizmetleri veya sağlık ekipmanları olan ülkeler değil. Bizim bulunduğumuz Mali'de bu konuda çok zayıf bir ülkeydi. Herkesin kafasında şu senaryo vardı: Ben burada ölürsem ne olacak? Tabii tahliye olacağımızı duyunca çok sevindik. Diğer ülkelerde yaşayan çalışanlarımız bize örnek gösterdiler. Kıskandıklarını dile getirdiler. Bazı ülkeler zor da olsa götürdüler bazı vatandaşlarını ama bir şartları vardı. Karantina masraflarını o ülke karşılamıyor. Bir devlet eli veya gücünü göremediler. Ben buna bizzat şahit oldum. T.C kimliğinin önemini, gücünü gördük orada. Hatıra olarak birlikte resim çektirdik. Müthiş bir duygu. Kendimi askere gidiyor gibi hissettim. Veya bir milli maçta gibi hissettim. Gerçekten burada emeği geçen herkese, Cumhurbaşkanımıza, devletimize çok teşekkür ediyoruz. Çok mutluyuz.
Koronavirüs salgınının ilk gününden itibaren 131 ülkeden tahliye talebinde bulunan 90 binin üzerindeki vatandaşımızın tamamını ülkemize getirdik. Karantina süresince vatandaşlarımızın tüm ihtiyaçlarını karşılayarak yurtlarımızda misafir ettik. Sağlık sorunu bulunanların tedavilerini tamamlayıp evlerine ve ailelerine kavuşturduk.
Bizim fiziki sınırlarımız başkadır, gönül sınırlarımız bambaşkadır. Türkiye, Türkiye'den büyüktür.